Teyzeciğim kolay gelsin.
Sağ olun yavrum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim. Ya teyzeciğim, insanlar buraya geldiğinde burayı çok beğeniyorlar. Ortamını çok beğeniyorlar. E, iklimini çok beğeniyorlar. Senin sıkmalarını, ayranlarını çok beğeniyorlar. Acaba sen bunu neye bağlıyorsun? Niye bu kadar çok beğeniyorlar, teşekkür ediyorlar?
Oğlum, geçmişten geldik buraya biz. Yavrum, gelecek nesiller için güzel bir şeyler bırakmaya çalışıyoruz.
Öyle mi teyzeciğim?
Tabii damaklarına tadı vermek zorundayız biz bunların, öğretmek zorundayız bunlara.
Siz ilk misis ayranıydınız değil mi teyzeciğim?
Evet yavrum, biz ilk misis ayranındaydık.
Lokman Hekim?
Lokman Hekim'in yeri burası yavrum.
Ha. Bu Lokman Hekim ölümsüzlük ilacını bulmuştu değil mi Misis'te?
Evet, evet oğlum.
He.
Onun için çok yararlı, faydalı bizden yiyenler, içenler.
E buraya gelmemiş insanlara bir şey söylemek ister misin?
E, de, tavsiye ederim. Buyursunlar, çıksınlar, çıksınlar, gelsinler. Burada her şeyi biz doğal yapıyoruz. Hiç bizde bir katkı yok. Her şeyimiz doğal, elimizden yetişen, elimizden çıkan bir şey bunlar hep.
Burada süs biberinizi falan hep kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Nane, süs biberi.
Halkımız için biz bunları tertemiz ellerimizle yetiştiriyoruz, veriyoruz.
Ha. Ortamınız da çok güzel teyze. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah müşterilerin hepsini buraya bekliyoruz.
İnşallah yavrum. Buyursunlar, çıksınlar, çıksınlar, gelsinler.